Evet arkadaşlar. 10 liraya çanta. Hani 10 liraya çanta satılır mı? Satılıyor. Adam Kardeşim selamünaleyküm.
Kasiste ne olacağı belli değil.
Evet arkadaşlar, güzel bir gün. Bugün Babalar Günü. Herkesin Babalar Günü kutlu olsun. Orada bir kapıda sorun var. Ay tüküreyim ağzınıza. Kapıya ne oldu? Vay anasını ya. Babacan kapı gitmiş. Ay kapıya sokayım.
Abi bize bir tane mısır verir misin? Orada otur. Otur orada bekle beni.
Çift kat yapıyorsun. Karşılığı olan para hani yanlış bilgi aklımızda olsun. Bekliyorsun oturmuyor. Kolay gelsin. Estağfurullah. Olur mu öyle şey? Alışkınım. 10 liraya çanta. Hani 10 liraya çanta satılır mı? Satılıyor. Adam olmayacak bir rakamda olmayacak bir malı 10 liraya veriyor. Ve bütün sokağı kilitliyor. Bütün esnafı kilitliyor. Sokağa girişi ve çıkışı. Aslında bu tür nasıl diyeyim size, pazarlara parti malı satanları almamak lazım. Ama bunu kiraya veren veyahut da mal sahipleri için bilinebilir mi? Bilinemez bu hale geleceği. Ama hani pazar kanunları diyoruz. Bu kanunlar kapsamında da kesinlikle parti malı satanları pazara gelip Şu anda Takkeciler Kralı Mustafa Bey'in yanındayız. Mustafa abi.
Kapat sonra şey yaparsın bunu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kolay gelsin. Herkese hayırlı işler. Bak.
İnşallah.
Bak gördün mü?
O benim.
Sen misin?
He.
Ha bu sosyete pazarı
Abi o benim ya.
Dur.
Sen beni bana gösteriyorsun babacığım.
Yok o sen hep sen mi çektin onları o zaman?
He, en başta mı çıkıyor?
Ha?
Bak bak bu da benim. Kaç kişi? 1.4 bin kişi izlemiş abi.
Şu.
He.
Onlar da çekti.
Onu arkadaşlar çekti, bana gönderdiler.
Bunlar hep
Abi bu kardeşin yavaş yavaş pazar ve pazarcılıkla alakalı acelem yok. Önce bir görüntü sayımı yükselteyim. Görüntü sayımı yükselttikten sonra abonelerle zaten zaman içerisinde yavaş yavaş gelir. Benim öyle bir acelem yok. Ben sadece bilgi paylaşımında bulunmak, pazara çıkmak isteyen, pazarda olan, pazara satış yapan esnaflarla alakalı bilgi alışverişinde bulunuyorum. Şimdi şeye başladım mesela, bu üretici çiftçi arkadaşlar yani videolarını gönderiyorlar. Hani tarlada bu nasıl yapılıyor, nasıl biçiliyor, nasıl toplanıyor, ondan sonra alım satımcılara nasıl gidiyor, oradan İstanbul'a nasıl geliyor. Onunla ilgili böyle belgesel niteliğinde hoş güzel videolar çekeceğim.
bu.
Abi o da benim.
Bu da sen.
Abi orada gördüğün, hani herkes yapıyormuş dediğin o bütün videolar bana ait.
Ya senin mi? Ha. Ben hiç orasına bakmadım.
Ondan dolayı bak şu an kendimden ya gurur duydum.
Aferin, aferin.
Hakikaten.
Helal olsun.
Abi yavaş yavaş olacak. Ama şu var. AVM'ler mi pazarlar mı dersin? Her zaman için pazarlar diyorum.
Pazarlar. Ben de evet.
Çünkü hiçbir Avrupa ülkesinde, <coughs> Amerika'da AVM sistemi yok.
Önce pazar.
Bitmiş. Ne yapıyorlar? Pazarları daha çok ön plana çıkartmaya çalışıyorlar.
Açık hava. Açık hava. Her şey var pazarda.
Amaç ne?
İstediğin her şeyi bulabilirsin.
Şu anda AVM'lere de girebiliyor muyuz? Ve giremiyoruz.
25.
Hoş geldiniz. AVM'lere girebiliyor muyuz? Sağlıklı koşulları bu anlamında.
Adam yastıkçı, hemen hemen bütün renkler var. Abdullah kardeşimiz. Görmüş olduğunuz şekilde bir çeşitler zaten standart ölçüde belli. Artı isterseniz de ihtiyaca ve santime göre de özel işçilik yapabiliyor. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? En sevdiğim renk sarı ve lacivert. Bir de kırmızı ve beyaz. Dinço.
Ne haber abicim, iyi misin?
Eyvallah, hoş geldin. Seni sormalı.
Kolay gelsin. İyisin.
Dinçer Paris pazardaki en karizma tek adam. Her kafaya uyabilen bir arkadaşımız.
İyisin abi.
Çok şükür, seni sormalı.
Herkese selam. İyi baba, ne olsun, çalışıyoruz.
Seni bekliyorduk, yoksun.
Kısmet abi. Mustafa abi işler. Hoş bulduk.
Az önce onu diyordum işte arkadaşlar. 10 liraya çanta.
10 lira.
Adamın başı curcuna.
1,5 dolar. 1,5 dolar ya. 1,5 dolar. <laughs> Tabii canım.
İş yapar mı? Malını satar. İş yapar mı? Kar yapar mı? Onu bilemiyoruz.
Yok.
Ama şu an bugün ya hakikaten ben Beylikdüzü pazarı hani Bakırköy'den sonra ikinci gelen pazar be İstanbul'da. Ama bugün bir sessizlik var.
Dinçer ne yapıyor?
Bakın her ebatta, her ölçüde minderler var. Abdullah Bey selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kendi imalatınız mı?
Her şey kendim alırım.
Peki özel ölçü alıyor musunuz?
Özel ölçü sipariş alıyor.
Abdullah Bey'i hiç göremiyoruz YouTube'da.
Abdullah Bey'i işte yeni yeni artık pazar gününe de girmeye başladık. Pazar gününde alışveriş yapılması gereken 5 esnaf, 5 tezgah. Şimdi hep pazarları geziyorum.
Hani bu işi yapan hemen hemen hiç yok ki bir kişiyle karşılaştım. O da Abdullah Bey'den mi alışveriş yapıyormuş? Yani toptan mı alıp pazarda satıyormuş. Zannediyorum ya İstanbul'da tekelsiniz. Peki şöyle bir şey var.
Yani
Mesela Bauhaus'ta ve Koçtaş'ta gördüm. Hani şuradaki gördüğüm ve işçilikle hemen hemen aynı gibi. Hep merak etmişimdir. Şuna ne deniliyor? Ve bunu herkes yapamıyor.
ya o kuş gözü diye bir dikiş diyorum ama onun yani özel bir makinesi var.
Özel bir makine. Ya peki bu herkeste var mı? Yani hani İstanbul'dan rakibimiz var mı toptanda?
Bildiğim kadarıyla yok yani.
Çünkü hani o kadar şey yastık bakıyorum. İşte benim evin balkonuna. Ama şu kuş gözü bir olayını kimse bu şekilde yapamıyor. Hep düz. Hep düz.
Kurgu malzemesi antibakteriyeldir. Bakteri barındırmaz. Yani gayet kullanışlı. Kullanılıyor.
Kesinlikle diyorsun ki bu ya herhangi bir leke tutmaz.
Kesinlikle.
Leke tutma durumunda bile işte makine yıkanabiliyor mu bu arada?
100 derece kısa programda yeterli oluyor bu. Bizim lekelerle gidiyor.
Peki şimdi ben montlarından hatırlıyorum. Bu içindeki nedir? Şey, elyaf mı?
Silikonlu elyaf yazar ama tamamen birinci kalite.
Silikonlu mu elyaf? Şimdi montlarımızda hep bir tarafı akar. Yani şimdi bunun özel bir hani yıkama ve şey yıkama şekli var mı?
Hayır işte makinenin alabildiği kadar 4 tane, 5 tane, 6 tane diziyoruz makineye. Deterjan kullanıyoruz. Başka bir şey kullanmamıza gerek yok.
Ya renk solması vesaire.
Kesinlikle hayır. Çünkü üstündeki boya çok kalite.
Kaç sene garanti veriyorsunuz?
Yani düzgün yıkaması falan yani yüksek suda yıkanmadıktan sonra bir 5-6 sene rahat kullanılabilir.
Şunun güzelliğine bakar mısınız? Kardeşim selamünaleyküm. Bunlarda fiyat nedir?
Bunlarda fiyat 7,5 abi.
Ve bunun özelliği nedir? Ya benim hanım da alıyor bunlardan.
Abi
Şey, leke tutmuyor mu?
silip bırakıyorsun abi. Silip bırakıyorsun. Yani başka bir hiçbir şey yapmıyorsun üstüne.
Peki deterjan kullanmaya gerek kalıyor mu?
Yok, gerek yok. Deterjansız, nemli.
Ha bir de bak şu. Şimdi elime attığım zaman da hoşuma gidiyor.
Nemli kullanıyorsun.
Böyle el pütür pütür ya. Bak kalıyor arada. Bununla bunun arasındaki farkı ne?
Bunlarda %80 polyamid var.
Bu.
Yani o biraz daha.
Bunların da fiyat ne peki?
Onlarda 3 tane o. Tanesi 3. Tamam. Vereyim abla.
Bunu yumurtanın yarısını vereyim ya.
Sümüş. O malda lacivert satar mı? Ha satar değil mi? Ha? Siyah çift, lacivert çift, soğan, indigo, haki yeşil de çıkmış çift yapıyor. Indigo mavi. Yeşil indigo.
Afiyet olsun bebeğim. Sağ ol canım, yapayım mı sana ekmek arası?
Geçen sene yaptım.
Yok sağ ol, vallahi yemedim. Yedim yedim. Ne yedin lan?
Söylemeyeceğim artık burada kahvaltı. Söylemeyeceğim.
Vallahi yedim ben.
Bana kapatacağım seni aldılar. Biraz olmaz.
Sen hadi şey yapma Perşembe günü.
Perşembe akşamı var. Ben kaçarlar bilmiyorum ki.
Ya bundan sonra şey açmayacağız dedim. Nur. Çünkü böyle yarım yamalak olduktan sonra dedi buranın bir prestiji var dedi şey, Halit. Sümüş. Al canım. Yalancının. Bak.
Hayır.
Aa şaşırdım.
Allah'ım nereden geldi? Nereden çıktı? O orospu oğlu takipçi o. Bundan firma aldı. Tezgahı. Bundan sana söyleyeyim. İlk aldığı mal firması değildi. Sonradan bir firma. Bu şey yapıyor. Müşteri var bunları yapıyor. Yani müşterinin elinden patladı. İstediği adamın firmasını çaldı. Çaldığı yer bunun firması değildi. Firma değildi. Lirayı nasıl tutuyorlar? Bilmiyorum. Kaç para satmak? 60 lira 50 lira. Böyle ben ister.
Nur.
100 tane yaptırsa bir firmaya, etiketini kardeşim başka etiketler. Anladın mı? Çalışıyor pazarda. Dostlarımla. Bana başka bir etiket üzerinden yap. Aynı şoför farklı şoför. Olur yani, neden olmasın? 100 tanesi kaç lira olur 100 lira? 60 lira.